Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sucu doblosu yapacağız. Yani e, boru tamir eden adamların arabasını yapacağız. Yani bu çoğusu doblo olur yani, ben biliyorum. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi gelin geçelim. Şimdi şöyle lastikten başlıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Hmm. Bir şey mi oldu? Neyse. Bir şey olmadı. Ne oluyor? Neyse şöyle geri al. Heh. Başlayalım. Şöyle ilk önce nereden başlıyoruz? Evet. İlla arkadaşlar bu dobloların çıt pıttısı olur ya, yani bu do bunların genellikle ya birisi olmaz ya da yamuk takmışlardır. Değişik gözüküyordur. İlla yani bir eğer o arabada öyle bir şey yoksa o araba <laughs> değildir kardeşim. Şöyle e, e, ne yapıyorum ben? E, şöyle geri al. Şöyle. Bu ne? O neden böyle değişik duruyor? Şöyle. Şöyle. Heh. Şöyle arka lastik. Şöyle alıyoruz. Heh, şu lastiği sildik. Allah Allah, ne oldu buna? Neden böyle bir şey çıktı? Şu Drive hayattaki şey sildi. E, neden böyle bir kocaman bir blok çıktı? Şunu geri alsam. Heh. Şöyle. Kapat, kapat. Tamam. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar bu ara bizim e, Ankara evinde yani su, tam, su boru tamircisi olmadığı için belki onun dükkanına ekleyebilirim şöyle. Şöyle Sucu Ahmet. Arkadaşlar bilmiyorum ama sucu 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 dediğinde neden aklıma sucuk geliyor? Sizde böyle bir şey var mı? Yorumlara yazın yani arkadaşlar. Şöyle heh. Sucu Ahmet illa bak yan kapılara yazdır yani. Bir daha iyi durdu ama neyse. Öbür kapı. Şöyle. Şöyle arkadaşlar fotoğrafları ben önceden yaptım. Şöyle. Şöyle. Şöyle tamam. Arkadaşlar ben biraz da öne alak. Şöyle he. Şöyle arkadaşlar bir dağ arabasında olur ya işte dört. Şöyle dört çarpı dört. Ee, dört çarpı dört.
Heh. Evet arkadaşlar, bu arada ne dedim, ne yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Şöyle e, hmm, şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle bütün parçalarını sök. Sök. Bize sadece bir parçası lazım olacak tabi, beni anlayanlar varsa. Şöyle aldık, tamam. Gerisini sil. Tamam, sildik. Şimdi arkadaşlar e, ne yapıyorum? Şöyle boru koymak için arabanın üstüne böyle bir şey koyarlar. Pardon arkadaşlar, mikrofona gel denk geldi. Bakın böyle bir şey koyarlar. Evet arkadaşlar, e, şöyle bakın. E, tam doldu böyle. Yani e, tam da mu sucu arabasına benzeyecek. Şöyle başka ne yapacağız arkadaşlar? E, e, şöyle üstüne boru koymamız lazım. Evet şöyle. Evet e, şöyle. E, ne ne ekleyebiliriz? Borunun İngilizcesi neydi? Ben araştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boruyu aldım. Borunun İngilizcesi tube'ymiş. Ben İng- Türkçe'de İngilizce Türkçe çeviriden buldum. Yani şöyle. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle geçir. Heh. Tam da boru, borucu arabası oldu. Bir dakika şöyle. Şöyle. Şöyle yukarıya çıkıyoruz. Şöyle he. Tam da ya Doblo'ya eziyet yapılmış ya. Doblo aracı severim ama eziyet yapılır mı böyle tip araçlara ya? Çok ayıp, çok ayıp. O size boruda yardım ediyor, taşıyor. Siz ona yük atın, eziyet edin he?
Ne lan bu?
Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ha, bakın arkadaşlar oldu. Şöyle. Bir de küçük boru takalım şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle küçük boru oldu. Küçük. Şöyle bir tane daha koyalım şöyle. Üstüne bir tane daha koyalım.
Şöyle. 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 Ne yapıyorsun? Evet şöyle bakın arkadaşlar. Tam da boru aracı oldu. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ne, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Hmm, şöyle başka şu <coughs> arkaya da bir tane koyalım. Bu video en azından ya bir altı dakika sürer ya, altı sekiz dakika gibi. Çünkü bu aracı yapımı kolay yani, ben de şey yapıyorum. Eğer arkadaşlar bu aracın yani Craven eklenmesini istiyorsanız bu videoya altı like istiyorum. altı like gelirse anında eklenecektir. Bir de dükkan eklenecek. Şöyle e, getiriyorum. Şöyle Sucu Ahmet. Plakası. Şimdi arkadaşlar bakın, böyle ara araçlara eziyet etmeyin. Bu böyle araçlar çok güzel bir araç. Doblo en güzel araç yani. Bana göre en güzel araç. Kime göre Doblo kötü ki? Bilmiyorum. Şöyle kısaltalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Sucu Ahmet. Neyse, telefon numarası gerçek değildir arkadaşlar. Kafamdan sıktım bu ara. Ee, şöyle bir sürüş testi yapmayalım. Ee, Doblo'ya giriyoruz. Şu şeyi kapatıyoruz. Şu arka plaka varmış. O arka plakayı sil. Şu, oradakini de sil. Model he. Model model yani şu body body body. Şöyle aşağı getiriyor. Aşağı iniyoruz. Hmm. Şimdi bunu eklememiz lazım. Şunları falan, üstteki şeyi. Şöyle bakalım. Üstte şunu da eklemiş mi tam? Şunları e, grup yapıyoruz. Grup yani birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle e, yukarıya çıkarıyoruz. Body'ye attık. Body'ye attıktan sonra bakın artık bu parça aracın oldu. Şöyle bir kere daha yukarıya çıkar. Body'ye, pardon. Ay, ne oluyor arkadaşlar? Şöyle body'ye atıyoruz şöyle. Body şöyle.
Şöyle e, evet arkadaşlar, şu da son parçası herhalde. E, şöyle koydum. Evet arkadaşlar, bu da son parçası. Şöyle e, bakalım. Evet arkadaşlar, son parçası. Bir sürüş testi yapalım arkadaşlar. Şöyle e, gidelim yani. Doblo varmış, foş varmış. Lay lay lımı lımı lay. Bakın Doblo sürülmüyor. Sebebini biliyorum. Ançorlama yapmamız lazım. Orada ançor dediğim zaman aklınıza çorba gelmesin. Şöyle ançor. E şöyle ançor nerede? Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Ee, bakalım. Arkadaşlar ben sebebi biliyorum. Çünkü bakın arkadaşlar, e, bak gitmiyor araç. Neden gitmiyor? Ben şimdi birazdan göstereceğim sebebini. Bakın. Şu üstteki şeyler anlaştı, tamam. Şimdi altı in. İniyoruz şu parçalar. Şunları da bir yapacağız. Bak. İnecek mi? Anlarım birazdan durumunu. Bak durumu belli olacak. Bir. Bir. Aa, bu sıfırmış. Bir. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakalım araç yüksek mi? Eğer yüksekse hallolmamıştır demektir. Şöyle arkadaşlar e, bir şey bir şey daha ekleyeceğim. E, ya da şu parçaları kısaltalım. Ay, yere değiyor mu? Yok. Şu yere değmiyor. Bakalım. Şu e, şöyle lastiğine kısalt. Lastiğini kısaltalım ki. Kısaltalım ki şöyle. Heh. Arka lastiğe denk gelmesin yani şöyle. Heh, böyle iyi oldu ya. Yani lastiğe denk geliyor ya arkadaşlar, o yüzden. Yukarıdan değmiyor, evet. Şöyle kısaltalım. Şöyle. Şöyle. Heh. Uzatalım. Hı, tamam. Şöyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar oldu. Evet, devam edelim. Şöyle. Şöyle. Aha, olmuş arkadaşlar herhalde. Sorunu çözdük. Alın size bir sucu, sucuk arabası yaptım. Bakın gidiyor. Bak. Bak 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 bak. Sucu arabasını izle. Sucu Ahmet. Genellikle ismi Ahmet olur bu sucuları. Arabasına iyi bakmazlar. Püh. Şöyle Mercedes Travego ile birlikte şöyle geri alıyoruz arabam, aracımızı. Karşılaştırma yapalım.
Bu araçlar ne, ne kadar eziyet çekmiştir onu düşünmesi bile kötü. Şöyle devam edelim. Şöyle evet, araba arabayla biraz drift atalım. Eş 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 ama ejderhası var. Bu ışıklarda olduğumuzu düşünelim. Şöyle yanına gidiyorum aracın. Şöyle gittiğimi düşünüyorum. Bakalım kapıda ıı, kapıda girdi. Şimdi Mercedes Travego kapıda girdiğimizi düşünelim. düşünelim. Şöyle Mercedes Travego'nun yanına gidelim. Bu arada arkadaşlar öbür videoda otobüs yapmıştım biliyorsunuz. E şöyle dön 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 hop. Şöyle bir kere daha dön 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 dön. Dön bak vuracak. Güm. Bak nasıl vurdu. Hayır dur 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 bak. Güm. Şöyle. Evet şöyle geri gelirsem ha. Şöyle yanına gidelim. Abi abi ara otobüsü sürtüyor. Arabayı sürtüyor. Otobüsün yani böyle e, Mevlana gibi döndüğünü düşünüyorum yani Doblo olarak. Şimdi bakın ışıklarda bir Mersin, Mersin Seyahat diye bir otobüsü var. Yani ben ben yaptım bu otobüsü. Şöyle nerede şu Doblo? Doblo ha şurada. Bakın gidiyorum. Abi güm diye geçiriyorum. Şöyle bir de duruyorum. Şöyle önünü kesiyorum. Gidiyorum. Önüne baksana abiciğim. Şimdi arabanın yanına gidelim, binelim. Şimdi arkadaşlar bu arabayı böyle plakasız şey yapacağımı sanmayın. Ee, şey yapacağım, plaka ekleyeceğim bu arabaya. Şöyle. Şöyle Tokyo yapıyoruz. Uy. Tokyo'muz şaka mıdır? Şöyle. Şöyle arkadaşlar geri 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 geliyoruz. Gel, geliyoruz. Bakın arkadaşlar şu arkadaki boru otobüsü hareket ettirebiliyor. Şöyle bakın. Şöyle. Otobüs otomatik sürüş alındı. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar altmışla gidiyoruz. Şimdi nerede? Geçiriyoruz. Oo. Geçirdik. Başka. Şöyle arkadaşlar geri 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 geliyoruz. Otobüse aa diye geçirdik. Şöyle neyse gidelim. Şu an otobüs arkamda. Otobüsü çekiyorum arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar araba neden durdu? Arabaya girmiş. <laughs> Şöyle düzeltirsek şu direksiyonu. Şöyle iniyoruz. Aa durmuyor araba, dur. Şöyle bakın arkadaşlar, çekiyoruz. Aa bak arabadan ayrıldı. Şimdi bir daha geri geri geliyoruz. Şöyle dur. Şimdi tüm hızımızla geçiriyoruz arabaya. Pardon, otobüse. Şöyle geliyoruz. Şu an kırk tam hızımız geçirdik. Şöyle. Otobüs otobüs gidiyor. Otobüsün tekerleği yuvarlak. Neyse plakamızı ekleyelim. Plaka. Şöyle. Şöyle alıyorum plakayı. otuz dört B V M olsun hadi. İlk önce şu U N R araç garaj yazısını sileceğim. Şöyle model model model. Şöyle. Şöyle kırmızı yapalım ha. Şöyle. Şöyle. Yazılar siyah. Şunlar ıvır zıvırlar. Aa. Sildiğimiz zaman ha, onun parçasıymış ya. İşte olmadı. Böyle sade de takılır ya aslında. Böyle sade takanlar da var plakayı. otuz dört B V M sekiz yüz doksan yedi. Tamam, biraz şöyle plakayı büyütelim. Şöyle. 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 Evet. Koyduk plakayı. Şöyle. Çeviriyoruz. Şöyle koyuyoruz plakamızı. Bir de şunları şöyle. Şöyle modeli koyalım. Evet arkadaşlar, şeyimizi yaptık. Yani şey Fiat Doblo'muzu yaptık. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hadi bye.